Nisa.
Ağzını kapat kızım. Buraya bak Ömürsü. Oğlum şapkanı mapkanı çıkarsana çocuk. Şapkanı çıkarsın oğlum. Çıkar şapkayı filan. Çıkart.
Aç şapkayı.
Maskeni de çıkart. Maskeni de çıkart.
Maskeni şöyle indir. Heh, tamam.
Ha tamam ha. Yüzünü görelim.
Tamam. Nisa bana bak. Kız sen de bak.
Buraya bak Ömürsü. Peynir deyin. C yapın, C yapın. Çömelin. Çömelin hadi.
Çömelin hadi.
Çömelin hadi. Çömel kızım. Çömel. Ömürsü. Ömürsü. Aferin.
Tamam dur biraz sıksın. Yusuf. Bak bunun ismi Barut. Barut. Bak bunun ismi Yusuf ha.
Hadi koş Ömürsü, gol yap, gol yap, koş. Koş Ömürsü, koş. <laughs> İkisi de düştü. Koş. Koş. Koş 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 koş. Koş kızım koş koş koş. Koş kızım koş.
Elini sıkma Elini sıkmayın.
Koş kızım koş. <laughs> At aferin. Aferin. Hadi. Ha. Aferin. Aferin. Ömürsü. Ömürsü bana bak. Şşt. Ömürsü. Ne okunuyor? Ne okunuyor? Ne okunuyor? Ne okunuyor? Allahu Ekber. Yap bakayım, Allahu Ekber yap. Allahu Ekber yap. Bana bak, vereceğim topu. Topu bırak. Allahu Ekber yap. Allah topu vereceğim, vereceğim. Allahu Ekber yap. Allahu Ekber yap. Aferin kızıma. Aferin. Barut, ne okunuyor? Ne okunuyor? Allahu Ekber. Aferin. Mustafa'cığım, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ha canım.
Bunlar büyüyünce bize bakarlar mı?
İnşallah temennimiz.
Ha? Ben hiç ümit etmiyorum. <laughs> Çünkü baba 20 sene sonra uçan arabalar çıkacak. Bunlar bizi uçurmazlar ki. Bizim kafamız hep uçacak zaten. <laughs>
Bunlar var ya Mevlam kaynağı bunlar.
Şşş. Oğlum siz büyüyünce bizi gezdirecek misiniz? Ha? Büyüyünce bizi gezdirecek misiniz Yusuf? Yusuf. Şşş.
Yusuf bak abin ne diyor
Biz yaşlanacağız, yaşlanacağız. Yaşlanacağımız zaman bizi gezdirecek misiniz? Ha? Elimizden tutun bizi parka götürün. <laughs> Şşş, kızlar siz de bizi kulübe götürün. Olmaz mı?
Tamam.